hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Bacımla birlikte bir slime challenge edildi. Burada kabağımızda böyle bir şey var. Bunun içinde e, malzemeler yazılı. Böyle kağızda Bunları seçeceğiz ve bize ne çıksa onları kabağımıza çökeceğiz. Birinci olarak e, taş kağıt makas edildik. Taş kağıt makas. 1-0. 3'e tamamlayın dur. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. 2 0 taş kağıt taş kağıt makas 2 1 taş kağıt makas taş kağıt makas 2 2 taş kağıt makas mən utdum və seçirəm bunu seçdim açıram və nə çıxır sulu kley birinci olaraq kley çıxdı e, kleyimi açıram mən də seçim e, hə seç mən də bunu seçim Bunda... E,

Angry Birds, Minion, Angry Birds, Minion. <laughs> Basta. Biraz tut. Şey bas. Şimdi kaçma. <ilk aşkım. gülüyor> şimdi eee şimdi sıra bende dedim. sonra sıra bende dayan. Sestem. Pas. E, Nəsə. Dostlar mən də bir dənə seçəcəm bunu. Gəl necə? Hələ. Seç, seç, seç. Boya. Kırmızı. Boya qırmızı. Qırmızı boya çıxdı. Bu da qırmızı. E, burdan qırmızı boyanı özvə e, düzəlt. Qat. Hı -hı. Mən seçirəm. Seçdim dostlar. Baxaq görə nə çıxdı. Boya. Kara boya. Kara. Sen de, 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 kara. de Of. Rest et, rest et. İyi su. Dostlar boyalarımıza Mende Ben de kara boya. Ben de, de kırmızı. Bazı da da kırmızı da. şimdi boyalarımızı. Çık bir az daha. Açık. Biraz da clay için çünkü clay'imiz az oldu. Ona göre. Şimdi şey. Akşam sizin. Çok çok ben slime <tülüyor> uh, Hiç olmadı hiç olmadı. Ay bir de dostlar video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yavaş <laughs> <laughs> Çünkü çok başka aldı diye boyamaz geldi. Aa, sen boyanı seçtin, ben de seçtim. Ben de Aa, sen de seç. E, sen yeniden seç tez. Ben, e, ben de, bunu seçtim. At, at, sen. Ne kadar sen de Ayda, ne kadar sıkarı renk deterjan yoxdur. Sənə rəncin yaxşıdır. Yaxşıdır. Hmm. Abartdım. <türk> Çöldən iç səsəcəm. mən seçirəm indi, bunu seçirəm. Nə çıxır? ben pas çıxdı. Aha. Sənə pas çıxdı yenə. Son, nasıl bir <laughs> Bakın nasıl Yine, yine deterjan çıktı. Bu defa çok az tık. Çünkü... Ben setirem. Şöp şöp şey ola. Aha. Yine deterjan. Yazık tutardı. Neyse. ay, ay, yaptı tıçın. Hayır. Aha. Kulidimizi de karıştırırız. Gerçi <laughs> kimin slaimi daha şiş şey olacak. Bunu <laughs> kim de yancır. <laughs> Rengine göre bacımın ikidir. O yüzden şeyi böyle geçtim. Hadi. Evet, geç. Ha sen seçirdim. Dostlar bir, iki, üç, dört, beş tanesi kaldı dostlar. Ee, e, bir, beş tanesi kaldı. Sıra kimdeydi? Sende de. Ben de seçtim mi? seç. Ben de seçtim İngilizce. Bakalım nereden düştü. Şampun. Krem. Bana krem İnşallah slime'da böyle bir pisti yiyemez bu krem. Biraz da. Gel. Tuna. Krem al. Gel. Yeah. Hem. Bunları da kaçtıraq. Ee, ben de bunu Nerede? Soda Ne şampiyon kattı neşi? Şampiyon ya bəsdi Soda Ayda soda en iyi dendi <laughs> Bu slime Bəsdi neden üzerinde Bu ya azdı Ne? Soda ben. Biraz töküldü. Sonra bir çavuz kaldı da değilsen denizindi. Sen ses, sen yine atırma. Oho, At. ne çıktı? Sen de soda çıktı. Soda. Az, az. Bu yes. ayın <laughs> Biz boraksımızı getirip, onu buraya yazmadım. 私は。

ee, Kıvamın yani şey Her gözlüğüm biraz önem alıyor. Ee, biraz oynadıktan sonra... Nemci kişi Kabım temizlendi. Tamam. Bakın. Tamam.

dedim ki Allah razı olsun. Hoppa arkadaşlar. Doğrudan kişi alındı. Bir de elinize yapışsa krem vurun. Krem. Elinizi kremleyin. Biraz oynadıktan sonra özü düzeltecek. Bir de şampuandan tuzlanırsan olur. Yalan şeydir. Slime olması için bir tane kley bir tane de borax bəsinizdir. Bir də kirəm. Sanki nə bir şey oldu. 5.2. Vow. Sən çıxdamız elə bəxtli. Sən, erək, sən Nəbək Nəbək, da, də oynaya bilərsən, kim olacaq? Mən başa düşmürəm. Eee, pambıq. Pambıq kimi? Yediyimiz pambıq olar parkda satılan. Mümkündür. Yəni bu adına pambıq, pambıq olar. Dostlar, siz hansını bəyəndiniz? Gəl sən də göstər yaxından. Yanında görə dənizdir. Də Mən özümü qəbul edirəm. <laughs> Amma kvamuna görə Şeffaftı. Durun bir daha. <laughs> Dostlar video bu kadardı. Video beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar. Gelecek çanışlarımızda yani görüşürüz. hold